Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin dün yapılan M Y K toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni anayasa açıklamalarına değindiği öğrenildi. Erdoğan, “Yeni anayasayı Cumhur İttifakı'ndaki ortağımızla şekillendiriyoruz. Önümüzdeki yılın ilk aylarında milletimizin takdirine sunmakta kararlıyız” ifadelerini kullanmıştı. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın yeni anayasa açıklamalarını eleştirip, başkanlık sistemini temel alan bir anayasa hazırlıyorlar. Bizim çalışmamız güçlendirilmiş parlamenter sistem olacak. Bunlar anayasal hukuk devletine inanmıyor. Mevcut anayasayı uygulamıyor. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyor. Bu zihniyetle anayasa yapılmaz. Anayasa için toplumsal uzlaşma olması lazım dedi. Kılıçdaroğlu M Y K toplantısında bu düzenleme söylemiyle hedeflenen şey gençlerin özgürlük alanlarını kısıtlamak. Hukukun işletilmediği bir sistemin içerisinde oluşturulan denetim mekanizması da taraflı olur. Düzenlemeye ilişkin taslağın önümüze gelmesini bekleyelim ifadelerini kullandı.